Ve kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bugün Artvin'in geleceği için canla başla çalışan Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımıza yönelik yapılan son derece talihsiz açıklamaların kabul edilemez olduğunu vurgulamak amacıyla buradayız. Adalet ve Kalkınma Partisi Artvin Milletvekili Sayın Faruk Çelik'in Borçka sekizinci Olağan İlçe Kongresi'nde yaptığı konuşma, yerel yöneticilerimize karşı yapılan bir haksızlıktır. Sayın Çelik o konuşmasında şunları söylemiştir. İsimlerini vermek istemiyorum. Diyor ki bana üç beş kilometre asfalt verir misin? Ya kardeşim niye belediye başkanı oldunuz? Ben kimseden almadım. iki yüz yetmiş beş kilometre Artvin köylerine sıcak asfalt yaptık. otuz üçü de Borçka oldu. Çalışıyor. Gece gündüz proje üretiyorlar. Çalışın kardeşim. Oy aldıysanız çalışın. Bu millete hesap vereceksiniz. Ben de beş sene sonra hesap vereceğim. Kim oy aldıysa hesap verecek. Sayın Çelik, bu asfaltı devletin imkanlarıyla aldınız. Bu açıklamalar Sayın Çelik'in yerel yönetimlerin işlevini anlamadığını ve onları göz ardı ettiğinin, halka yapılan ve yapılmak istenen hizmete nasıl baktıklarını ve belediyeleri nasıl birbirinden ayırdıklarının açık bir göstergesidir. Cumhuriyet Halk Partimiz ayrım gözetmeden halkın yararına hizmet etmekte ve makamlarının gereklerini siyasi bir çıkar gözetmeden, parti ayrımı yapmadan yerine getirdiklerini söylemeyi bir görev sayıyorum. Kaldı ki bir il milletvekilinin ayrıştırıcı bir dil kullanmasını, bunu da hiç rahatsız olmadan yüksek sesle dile getirmesini sizlerin ve tüm Artvin halkının takdirine bırakıyorum. Evet sevgili hemşehrilerim, Borçka ameliyata değil hizmete ihtiyaç duyuyor. Sayın Çelik, Borçka'yı ameliyat edilmesi gereken bir yer olarak nitelendirerek halkımızın demokratik iradesini hedef almış ve ilçemizi küçümseyen, aşağılayan bir dil kullanmıştır. Ancak Borçka'nın ihtiyacı tehdit değil, yıllardır ihmal edilen hizmetlerdir. Nelerdir bunlar? Hava kirliliği, kalitesiz kömür nedeniyle halkımız nefes almakta zorlanıyor. Nedendir? İstihdam. Gençlerimiz iş bulamadıkları için göç ediyor. Nitelikli gençler ilçede ve ülkede gelecek göremiyor. Sağlık. Hastanemizde doktor eksikliği nedeniyle halkımız mağdur.
Altyapı, Güreşen Köyü yıllardır tamamlanmayı bekliyor. Maçaya Tüneli'nin ise hala projesi bile hazırlanmadı. Borçka halkı tehditlere boyun eğmez. Sayın Çelik'in bu söylemleri bir siyasetçiye yakışmadığı gibi halkın sorunlarına çözüm üretemeyen bir anlayışın itirafıdır. Doğalgaz halkın hakkıdır. Parti ayrımı kabul edilemez. Sayın Çelik ve A K P seçim dönemi Borçka'ya doğalgaz getirme vaadinde bulunmuş, ancak seçim sonuçları istedikleri gibi olmayınca bu projeyi askıya almıştır. Bu halkın iradesine uymama ve açık bir cezalandırmadır. Doğalgaz bir siyasi araç değildir. Halkımızın temel hakkıdır ve hiçbir siyasi parti halkın hak ettiği hizmetleri bir koz olarak kullanamaz. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri olarak çağrımız: gelin bu projeyi birlikte hayata geçirelim. Borçka halkının yararına olan her projede işbirliğine hazırız. Ancak biliyoruz ki Sayın Çelik'in önceliği hizmet değil, siyasidir. Borçka ve Artvin halkı tehditlere boyun eğmeyecektir. Sayın Çelik'in Artvin halkının demokratik tercihini küçümseyerek kullandığı ayrıştırıcı dil halkımızın onurunu hedef almıştır. Ancak Artvin halkı Cumhuriyet'in değerlerine bağlı, demokratik haklarına sahip çıkan bir halktır. Artvin halkı demokrasinin ne olduğunu iyi bilir. Artvin halkının otuz bir Mart seçimlerinde verdiği karara saygı duymak her siyasetçinin sorumluluğudur. Sayın Çelik'in ayrıştırıcı dilini kabul etmiyoruz. Halkımızı tehdit eden, seçim sonuçlarını kabullenmeyen bir siyaset anlayışı asla karşılık bulamayacaktır. Hastane, eğitim ve altyapı sorunları çözüm bekliyorken, Borçka ve Artvin'in temel sorunları yıllardır çözüm bekliyor. Halkın hizmet almasını engelleyen anlayış bu sorunların derinleşmesine neden olmaktadır. Doktor eksikliği nedeniyle hastanede sağlıksız ve yetersizdir. Eğitim, okullarımızda öğretmen açığı devam ediyor. Öğrencilerimiz geleceğini başka yerlerde, başka şehirlerde arıyor. Altyapı, köy yolları heyelanlarla boğuşuyor. Yıllardır kalıcı çözümler üretilemiyor. Ekonomi, emekliler, esnaf ve gençler geçim sıkıntısıyla boğuşuyor. Sayın Çelik, halkın sorunlarını çözmek yerine halkı suçlayarak siyasi sorumluluktan kaçmaktadır.
Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği ayrım yok, hizmet vardır. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler olarak halkımıza eşit ve adil hizmet götürmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman halkımızı siyasi tercihlerine göre ayırmadık, ayrıştırıcı bir siyaset ve diline prim vermedik. Makamlar hizmet içindir. Bizler belediyeciliği bir hizmet aracı olarak görüyoruz. Tüm engellere rağmen tüm belediyelerimiz çalışıyor. Bakanlık tarafından hibe edilen asfalt malzemeleri engelleniyor. İller Bankası kredileri kesiliyor. Ancak biz halkımıza hizmet etmekten vazgeçmeyeceğiz. Evet, Artvinliler unutmaz. Sayın Çelik'in ayrıştırıcı dili Artvin halkının hafızasında yer etmiştir. Artvin halkı geçmişte olduğu gibi gelecekte de iradesine yapılan bu manipülasyonun cevabını sandıkta verecektir. Artvin halkı hizmet ister, tehdit değil. Halkımızın taleplerine kulak tıkayan bir siyaset anlayışı hiçbir zaman başarılı olamayacaktır. Evet, birlikte hizmet üretmek mümkün. Ancak bunun için ayrımcılık değil, eşitlik temelli bir anlayış gereklidir. Sayın Çelik'e çağrımız Artvin'in tamamına hizmet etmesidir. Son söz, halkımızın yanındayız. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri olarak halkımıza hizmet etmeye, onların ihtiyaçlarına öncelik vermeye devam edeceğiz. Artvin halkı demokratik iradesine sahip çıkacak, hiçbir tehdit ve baskıya boyun eğmeyecektir. Artvin'in geleceği için omuz omuza çalışmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Artvin halkı gücünü halktan alan bir belediyecilik anlayışıyla daha güzel yarınlara ulaşacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Evet, bir de kırmızı kart çıkartalım arkadaşlar. Evet. Katılım için teşekkür ediyoruz.